Almanya'daki Türkler ile Türkiye'deki Suriyeliler aynı kategoride mi?
Diyorlar ki Almanya'daki bizim Türk vatandaşlarımız da Almanlardan daha fazla çocuk yaptı. Almanlar böyle feryat etmedi. Bu Türkler bizim memleketimizi ele geçirecek diye.
Doğru.
E, o güçten yararlandılar. O gençlikten yararlandılar.
Doğru.
Biz niye yararlanmayalım Suriyelilerden diyorlar.
Şöyle. Almanlar Türkleri davet ettiler. Türkler için ceplerinden para harcamadılar. Türkler Almanya'nın, Belçika'nın, Fransa'nın ekonomik büyümesine gittikleri ilk andan itibaren büyük katkıda bulunmaya başladılar. Seçerek aldılar. Hatta muayene ederek aldılar. Oysa burada bir kontrolsüz göç var. on üç milyon kişi geldi. Bir. İki, Almanya'ya Türk teröristler gitmedi. Almanları öldürmeye hazırlanan veya öldüren. Türkler Almanya'da bombalama yapmadı. Türkler Almanya'da katliamlar yapmadı. Türkler Almanya'da IŞİD, El-Kaide terör örgütleri kurmadı. Şimdi bunların hepsi var. Tamam. İkisini birbiriyle kıyaslamamız mümkün değil. Üstelik Türkiye ile Almanya sınırdaş olsaydı Almanlar da Türkiye'den bu kadar ne almazlardı? Almazlar. Düşünün, Suriye'nin ana politikası ne? Hatay bizimdir diyor. E şimdi Suriye'de dokuz sene sonra Suriye kökenliler Hatay'da Türk nüfusunu geçecekler mi? Geçecekler.
Öyle görünüyor.
Evet. Kilis'te geçtiler mi? Geçtiler.
Geçtiler.
Böyle devam ederse Gaziantep ve Şanlıurfa'da da iki bin kırk senesinde on sekiz sene sonra geçecekler mi? Geçecekler. Milletlerin ömründe bu süreler kısadır. Peki geçtikleri zaman biz artık burada çoğunluğuz. Siz Hatay'ı plebisitle almıştınız. Bir tane daha yapalım derlerse ne diyeceğiz? Sonra o haritayı koyun bakın. Gaziantep, Şanlıurfa kuzey sınırlarını alın. O ne sınırı biliyor musunuz? Sevr sınırı. Sevr'de Şanlıurfa, bugünkü Şanlıurfa Suriye'nin parçasıydı. Sevr'de Gaziantep Suriye'nin parçasıydı. Zaten orada Fransız işgali vardı biliyorsunuz.
Evet.
Hatay Suriye'nin parçasıydı. Osmaniye, Kilis Suriye'nin parçasıydı. Adana yine Fransa'nın işgalindeydi ve Suriye'nin parçasıydı. Mersin yine Suriye'nin parçasıydı. Şimdi bu tesadüf mü? Bugün o hatta bakıyorsunuz, o hatta bir Arap beş milyonluk blok gelmiş. beş milyon. Türklerde doğum oranı bir nokta dokuz, Suriyelilerde beş nokta üç.